Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bölüm geçmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşımıza da 8. sahneyi %100 yaptık. Ve kristal açılımlarını yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza. Hani alttan hala kristaller gelmeye devam ediyor. Şöyle beceri seçelim ya. İçimden bir his, beceriden güzel bir hero'lar gelecek diye. Evet. Şimdi geçelim kristal açılışlarına. Önce nelerimiz var elimizde şöyle bir bakalım. Titan kristali açamıyoruz. Gözüken o. İki tane. Evet. Şöyle S6'dan başlayalım. Şöyle bir tane S6 %5'lik devam edelim hemen. Hızlı bir şekilde. İki tane S5. Bunları da açalım. Stoklar genişlediği için artık bunlar sıkıntı yaratmaz yani. Çöpe gitme ihtimali de yok. Önce R3 taşını açalım arkadaşlar. Bakalım. İlk R3'ü kim olacak arkadaşımız mı? Elinde beceriden bir iki tane güzel karakteri var ama bakalım. Mantis ve Falcon kopyalı. Haydi bakalım durduralım. <clears throat> Bu da mı bilim gelecek yoksa? Beceri geldi. Fena olmayan bir sınıf. Fena değil. Elinde güzel seçenekleri var. Şöyle alt yıldızları açalım öncelikle. Kindred'in kopyasını arttıralım. Rezil Demir Adam'ı seçelim. Yeni bir karakter.
Maalesef 1-7 yıldız daha açamayacağız. Öyle gözüküyor. <clears throat> Öncelikle şöyle bir şampiyonlara bir bakalım. Sunspot'u var arkadaşımızın. Şöyle pardon. Girelim sınıflara bir tek tek bakalım. Bilim. Bilim çok dandik. Bilim olabilir. Kozmik'ten 2 tane var. Mutant fena değil. Teknoloji sınıfı gayet güzel. Müthiş. Hemen. Evet. Mistikleri de müthiş. Bilim alacağız arkadaşlar buradan. En makulü bilim. Çünkü elindeki bilimler gerçekten rezil. Zaten 7 yıldızlarda bilim bayağı bir ön planda. Önce burayı açacağız. Ondan sonra Nexus'u açacağız. Silk gelebilir. Hulk gelebilir. <clears throat> Titania, Örümcek Domuz. Bunlar üst seviye hero'lar. Bakalım kim gelecek. Photon da olabilir. Aa, Spot. Spot da iyi. Spot da fena değil. Ama saldırıda kopya istiyor biraz. Kopya olması önemli. Evet, şimdi de 7 yıldız Nexus'umuz. Evet, 3 tane çöp hero. Aynı şey gibi bunlar da ya. 6 yıldız Nexus'lar gibi. 7 yıldız Nexus'lar da çöplerin içinden seçtiriyor. Tabi burada kopyası en işlevsel olan kesinlikle Emma Frost. Özel saldırılarda kontroller tersine çevriliyor. O yüzden Emma Frost'un kopya olması her zaman daha faydalıdır. O yüzden burayı alıyoruz. Evet, Emma Frost'u da kopyaladık. Güzel aslında ya. Bakalım neyimiz kaldı elimizde. S5'ler falan fişmekan. Evet. Şöyle şuraya.
Emma Frost. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadarlık. Bölüm geçmelere devam ediyoruz. İletişim için Instagram hesabımdan cevaplıyoruz. Oradan irtibata geçiyoruz. O şekilde. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar.